Herkese merhaba. Yaşamkent'teyim. Yaşamkent'in en güzel lokasyonlarından bir tanesinde bulunan Aren Konutları'ndayım. Aren Konutları iki blok ve otuz altı seçkin daireden oluşan butik ve nezih bir site. dört artı bir iki yüz elli metrekare kullanım alanına sahip satılık portföyümüzün bulunduğu sitede de aynı zamanda tüm sosyal donatılara sahip olacaksınız. Metroya ve Eskişehir yoluna sitemizin önünden geçen tüm toplu taşımalarla ulaşım çok kolay. Ve aynı zamanda Bahçeşehir Koleji ve butik bir alışveriş merkezimiz de sitemizin hemen